Proaktif belgelendirme, Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından hazırlanan Ulusal Yeterlilikler çerçevesinde sınav ve belgelendirme yapmak üzere iki bin on dört yılında çalışmalarına başlamıştır. Ülkemizi dört yılda bir düzenli olarak denetleyen Avrupa Akreditasyon Birliği denetimlerine Türk Akreditasyon Kurumu ile beraber giren proaktif belgelendirme büyük bir başarıya imza atmış ve ülkemizi en iyi şekilde temsil ederek iki bin on altı yılı başında türkak akreditasyonunu tamamlamıştır. Akreditasyon sürecini başarıyla tamamlayan proaktif belgelendirme, Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından sınav ve belgelendirme yapmak üzere yetkilendirilmiştir. Sektörün öncülerinden olan proaktif belgelendirme, yazılı ve görsel basında sık sık yer alarak mesleki yeterlilik sistemi hakkında işveren ve çalışanları bilgilendirmeye devam etmektedir. Mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirilen mesleklere ilişkin tebliğ, yirmi beş Mayıs iki bin on beş tarihli ve yirmi dokuz bin üç yüz altmış altı sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir.
Gerek Bakanlar Kurulu'nda gerekse bugün ee, en fazla üzerinde durduğum konu Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun en etkin şekilde güçlendirilerek devreye sokulması. Çünkü eğitilmemiş insan elinize bir asansör kumandası verildiğinde ne zaman basmasını geciktirse kazaya sebebiyet verir. Erken bassa yine kazaya sebebiyet verir. O zaman kazaları engelleyecek olan şey performans ve ehliyet.
Proaktif belgelendirme, mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirilen inşaat sektöründeki on alanda sınav ve belgelendirme yapmakta ve sektördeki on beş yıllık tecrübesini mesleki yeterlilik sistemine aktarmak için çalışmalarını hız kesmeden devam etmektedir. Ahşap kalıpçı, betonarme demircisi, alçı levha uygulayıcısı, alçı sıva uygulayıcısı, ısı yalıtımcısı, su yalıtımcısı, duvarcı, sıvacı, seramik karo kaplamacısı, tünel kalıpçı. Proaktif belgelendirme, ülkemize en iyi şekilde katkı sunabilmek için Türk İstatistik Kurumu ve S G K verilerini inceleyerek hedef kitlesini belirlemiştir. Yapılan çalışmalar sonucunda ülkemizin kanayan yarası olan inşaat çalışanlarının yaşadığı iş kazalarını ortadan kaldırmak proaktif belgelendirmenin ana amacı olmuştur. İş kazalarının önüne geçebilmek için yapılması gerekenlerin başında çalışanların yaptıkları iş konusunda bilinçlendirilmesi ve işini ne derecede iyi yaptığının belgelendirilmesi gelmektedir. Proaktif belgelendirme, sınav ve belgelendirme sürecini Mesleki Yeterlilik Kurumu sınav, ölçme, değerlendirme ve belgelendirme yönetmeliği çerçevesinde yürütmektedir. Sınav sürelerinin şeffaflığının ve tarafsızlığının sağlanabilmesi için tüm süreç kamera ile kayıt altına alınmaktadır. Mesleki yeterlilik belgesi almak üzere başvuru yapan adaylar teorik, mülakat ve performans sınavlarına tabi tutulurlar. Yapılan sınav neticesinde tüm birimlerden başarı alan adaylar mesleki yeterlilik belgesi almaya hak kazanırlar. Devlet teşviğinden yararlanmak istediğini belirterek başvuru yapan ve sınavlarda başarılı olan adayların sınav ve belge ücretleri işsizlik sigortası fonundan karşılanır. Belgeler beş yıl geçerli olup beşinci yılın sonunda ulusal yeterliliklerde belirtilen kriterleri sağlayan kişilerin belge geçerlilik süresi beş yıl daha uzatılır. Proaktif belgelendirme tarafından verilen mesleki yeterlilik belgeleri uluslararası geçerliliğe sahiptir.
Proaktif belgelendirme sınavları kendi uygulama merkezinde yapılabildiği gibi anlaşmış olduğu ve protokol imzaladığı mega projelerin şantiye alanlarında oluşturulacak olan sınav merkezlerinde de yapılabilmektedir. yirmi beş Mayıs iki bin on altı tarihinden itibaren inşaat alanında çalışacak ve çalıştırılacak kişilerin mesleki yeterlilik belgesi alması yasa gereği zorunludur. Mevzuatta geçerli tek belge mesleki yeterlilik belgesidir. Proaktif belgelendirme, kurumsal yapısı ve deneyimli kadrosuyla Türk Hak ve Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun vizyonunu benimseyerek bu doğrultuda kaliteli, tarafsız ve dürüst çalışma anlayışından taviz vermeden hizmet vermeye devam etmektedir. Proaktif belgelendirme. Proaktif belgelendirme ile inşaatlarda belgesiz işçi kalmayacak. sıfır iki yüz on altı beş yüz yetmiş altı doksan otuz sekiz proaktif belgelendirme nokta com.